Reisum selam aleyküm.
Aleykümselam Ekrem.
Acil bir konuda rahatsız ettim reisum. Reisum, bu C H P'nin başına kayyum atanırsa diyerim on iki. Benimi otursanız koltuğa.
Kim yargılanıyor bu davada Ekrem?
Benim reisum Özgür ile benim.
Ekrem beni de söyle, sen olmazsan beni otursun. Sırayla otururuz olmazsa. Eş genel kayyum oluruz.
Bak bir de Bay Kemal'le bir olmuş ha. Ekrem buna ben bir şey yapamam ama seni bir gün bir yere oturtacaklar bu kafayla gidersen.
İnşallah reisum.
Ankara'nın taşına, kurban olsan kuşuna, C H P'ye göz koymuşsun, geçsen olur başına. Derdin başa geçmekse, var git otur başına. Uyanırsın Ekrem'im, senden uyanır benim. Payitahtın devri bitti.